Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking yeni serimize hoş geldiniz. Bugün arabamızı modifiye edeceğiz. Ee, iki şey e, arabamızı değiştireceğiz. Üç arabamızı süreceğiz. Modifiye edeceğiz falan bir şeyler yapacağız. Şimdi arabalarımı arabamızın jantını değiştirelim. Jantı çok kötüdür. Şöyle jant nerede? Heh, jant burada. Arka lastiğe giriyoruz ilk önce. Arka lastiği bir değiştirelim. Hatta ikisini birden değiştirelim ki daha iyi olsun. Şöyle gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Ama bunlar eskiden paralıydı. Allah Allah. Paralı olsaydı alacaktım da. Ha, bunlar paralıymış. Şöyle. Şuradan arka tekerleğe şunu mu taksak ya? Hmm, öyle hızlı arabası gibi gözüksün istiyorum da. Şu arka arabaya, arka tekerleğe girdik. Siyah yapıyoruz. Tekerlek boyutunu büyütüyoruz. Şeyini böyle yaptık. Hatta böyle olsun. Dışarıya çıksın böyle. Tamam. Sıra öne geldi. Önde şu olsun. Ha, bu olsun. Bu olsun. Hmm, şunu böyle yaptık. Şunu da biz şöyle sarı olsun. Sarı yaptık. Tamamdır. Yukarıya çıktık. Şimdi buradan arabamızın arka tekerleğini yerini böyle biraz daha güzelleştireceğiz. Arka tekerlek, bu ön tekerlek. Ben hayır. Şu arka tekerlek azıcık indirelim. Şimdi de arka tekerleği dışarı çıkalım. Çıkaralım. Şöyle arka tekerleği kaldırdık. Ve arabamız hazır bulunmaktadır. Şöyle arabamızı da, arabalarımızı da gösterelim. Burada bir tane Honda Civic var. Şöyle gördüğünüz gibi F üç. Burada yüz doksan beygir. Bu kaç beygir? iki yüz seksen beygir. Tofaş kaç beygir? yüz elli beygir. E, idare eder. Scirocco iki yüz seksen sekiz beygir. İşte B M W'mize geldik. üç yüz yirmi beygir. Çok güzel. Şimdi arabalara bakalım ama paramız azmış. Şöyle. Merak etmeyin, ba- başka arabalara da geçeceğiz. Oo, ben nereye gelmişim? Çok güzel. Bayağı aşağıya inmişiz. Şurada aşağıya inelim yavaş yavaş. Çünkü ben hep oynadığımda şunu hiç geçemedim. Çünkü sence niye? Çünkü E şey buradan böyle gittik mi? Böyle döneceğiz. Devriliyor arkadaki şey. Vagonumuz, yükümüz yani. Bazen orada devriliyordu. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şu görevleri bir bitirelim. Yeni bir tane araba alacağız. Şu arabalardan bıktım yani. Hep, hep bunlarla oynuyorum. Şöyle. Ayna niye gözükmüyor ya? Allah Allah. Neyse. Ayna gözükmüyor, bir şey olmaz. Şöyle manuel aldık mı? Manuelle daha iyi sürüyorum. Şöyle basıyoruz basıyoruz. Biraz yavaşlayalım. Oo, patlatıyor. Çok güzel. Bakın arkadaşlar çok güzel patlatıyor. Bak şimdi arkadaki o şey devriliyor var ya. Allah'ım, insanı çok sinir ediyorlar ya. Arkadaşlar siz de benim yaptığımı yaparak çok para kazanabilirsiniz. Zaten bazılarınız biliyor olabilir. Hepsi de biliyor olabilir. Ama çok para kazanırsanız daha iyi olur bence de. Çünkü para kazanıp araba modifiye edebilirsiniz, motor alabilirsiniz. Ben daha hiçbirinin motorunu güçlendirmemişim. Tek B M W'ninkini bir kere güçlendirdim. Başkasını hatırlamıyorum. Güçlendirdim mi, güçlendirmedim mi? Vallahi hatırlamıyorum. Dedem konuşuyor, pardon. Pardon. Çok özür dilerim. Dedem diyor, pardon. Bakın şu arkadaki şey devriliyor. Vallahi çok zor. Bakın arkadaşlar, bak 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 devrilecekti. Şöyle. Aç kapıyı gardiyan hadi. Vallahi da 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 bak.
Of. Oy. Çok güzel patlatıyor arkadaşlar. Abo. Allah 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 Allah. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar şimdi? Allah'ım ya. Of. Neyse biz başka şey, şeylerden kazanalım. Abo zor seçtik biraz ama. Bu arkamızdaki çok hızlı düşüyor. Şöyle yavaş gidelim. Burada düşüyor çünkü. Aa, bir çift. Bakın arkadaş. Abo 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 abo. Bu römork midir nedir? Çok devriliyor ya. Oho, en zoru seçiliyor. Bakın aho. Bu araba niye bu kadar kayıyor ya? Şöyle ön çekelim. Of oho. Abo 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 abo. Ya Allah'ım. Şu diğer seviyeler hangisine girdim ya, neyse. Şuradan çıkayım. Şöyle en baştan başlayalım, olur bir şey olmaz. Meydan okumayı kabul ediyorum. Bu da benim Honda'm. Hadi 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 gitsene. Abo araba sürekli geri geri gideceğim mecbur. Allah'ım bu oyun var ya, insan vallahi çok sinir ediyor. Abo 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 yavaş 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 yavaş. Hayır ya, biliyordum. Oo. Zaten ben kendi Honda'm arkadaşlar. Siz görmüş müydünüz bilmiyorum ama böyle beygirleri gösterirken göstermiştim.
Yavaş yavaş yavaş. Ya Allah, hayır hayır. Bismillah. Au. Hayır, hayır, hayır. Yavaş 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 yavaş. Tamam oldu. Oy. Yavaş yavaş. Çapraz girelim. Yine gidelim. Oo, Nissan G T R. Abo. Şöyle çok güzel girdik. Yavaş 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 yavaş. Hadi be, sürme sürme. Heh. Bazen bazı oyuncu, bazı arabalar şey vites almıyor. Ama yok, yokuş yukarı çıkarken arabayla sakın vites atmayın. Birinci viteste kalsın. Araba şanzıman yiyebilir gerçekte olursa tabii. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel. Bu arabayla aşağıya iniyordu. Offroad yani çok zor işte. Bu ön çeker mi? Hayır. Ben ön çeker seviyorum. Yavaşlayalım. Ama bazı bazen buradan geçtiğimizde bak bakın gördünüz mü? İleri gelmemiz gerekirken arkada bekletiyor bazıları. Şu bu hangi arabaydı unuttum adını ya. Kamera. Kamera dedi. Niye olmuyor? Allah Allah. Oyun bozuk ya. Vallahi oyun bozuk. Allah Allah.
Şöyle arabamızla da bir iki tur falan vuralım. Oo, çok kaşınıyorum. Şöyle. Bu arada arkadaşlar Car Parking'in hileli versiyonu daha iyi ama şey hilesiz versiyonu daha şeydir. Daha eğlenceli. Bakın arkadaşlar çok hızlı. Ben şöyle. Haydi bakalım. Böyle manuelde altı vites ama şeyde otomatikte şey yedi vites nasıl oluyor onu anlamadım. Oyunun garipliği var. Abo geçtik geçtik. Hayır hayır hayır. Abo abo. Tabii ki ne yapmamız, yapmamamız gerekiyor. Şu, aa, bu oyunun şeyini bir tane buraya duvara kapmışlar. Ben burayı bilmiyordum ama. Buraya duvara kapmamışlardı ama. Allah Allah. Yeni güncelleme galiba. Araba sürtüyor, dönmüyor. Şuradan şuradan tekerleğimizi güçlendirelim. Şöyle biraz geri alalım. Bastım. Hadi be, daha hızlı. Öne gidelim biraz.
Şöyle dönelim. on bin lira da kazandık arkadaşlar. Şöyle. Başka arabalarımızı da sürelim bir kere. Hatta şöyle arkadaşlarımıza bir istek atalım. Stop ettik neyse. Şu kim ya? Şuraya tıkladım. O da değil. İyi bir arabası olan yok ya. Nisa kom kim ya? Player kim? Oo, bu güzel. Araba takas istiyor musun? Bakalım. Hayır dedi. Tamam, bir şey olmaz. üç yüz yazan üç yüz. üç yüz. üç yüz. üç yüz bin olur mu? Tamam dedik. Bastık. Hadi be. Çıkalım başka bir bir tane orada Honda'mız vardı. Onunla da bir oynayalım. Şuraya girdik. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle beğeni atmayı unutmayın. Bir tane şu Honda'mız vardı. Onu mu sürsem, şu Honda'yı mı sürsem? Bu mu bu mu? Bu mu bu mu? Hmm. Bence bu. Bence bu. Ben bunu sevdim. Ama bu çamurlu ya. Bunun rengi kötü. Bunun rengini bir değiştirelim. Çok kötü rengi. Şu kadar siyah yakışmaz. Şöyle bir. Ya kötü ya.
Şöyle krom oluyor. Çok güzel. Rengi birazcık yakın olsun. Heh. Of. Çok güzel oldu. Şuraya girdim. Şöyle başka ne yapacağız? Motora bakayım. Bak bunda yirmi beş binlik motormuş. kırk binlik katalım. Motoru katalım. Kaç beygir oldu? üç yüz altmış beygir. Şu anlık en iyisi bu. En iyisi bu. Şu anlık ama. Belki başkaları da olabilir. Bazılarında. Şöyle. Hangisine gitsek? Bu sefer tekliye gidelim. Tekli daha iyi bence. Bana göre tabii, size göre değilse tekli daha rahat ama. Çoklu böyle çok kişi oluyor. Fazla rahat olmuyor yani. Böyle. Şöyle gidelim. Motor sesi kötüymüş ama bir şey olmaz arkadaşlar.